Maalesef e, ne zorbalık bitiyor, ne kadınlara şiddet bitiyor, bitmiyor da bitmiyor. Geçen günlerde gözümüzün önünde, ya gerçekten gözümüzün önünde bir can verildi ve hepimiz yani maalesef yani konuşurken çok zorlanıyorum çünkü orada gezen insanlar olaya asla müdahale etmediler. İstanbul Şişli'de eski eşi Rüstem Elibol tarafından öldürülen Bahar Aksu'nun kaçırılma girişimine ait yeni görüntüler ortaya çıktı. Yani e, bu katil zanlıları daha önce de burada bayağı tatbikat yapmışlar, hazırlık yapmışlar. Bu böyle geldik bir arabayla kadını kaçırmaya çalışıyorduk gibi bir şey değilmiş. Emniyetteki işlemleri tamamlandı ama ne oldu? Giden gitti.
Bu çığlıklar kaçırılmamak, hatta öldürülmemek içindi. Ancak bir karşılığı olmadı. Sokak ortasında katledilen Bahar'ın kaçırılmaya çalışıldığı anlardan yeni görüntüler ortaya çıktı. Olay beş Mayıs günü İstanbul'un Şişli ilçesinde meydana gelmişti. Bahar Aksu işe gitmek için evden çıktığı sırada eski eşi Rüstem Elibol ve üç arkadaşı tarafından zorla bir arabaya bindirilmeye çalışılmıştı. Genç kadın çığlık çığlığa yardım isterken çevredeki bir kişi o anları cep telefonu kamerasıyla kayıt altına aldı. Olay anına ilişkin yeni görüntüler tepkileri yeniden alevlerken saldırgan Rüstem Elibol ve arkadaşlarının emniyetteki işlemleri tamamlandı. Dört şüpheli Çağlayan'da bulunan İstanbul Adalet Sarayı'na sevk edildi.
Kendisine dünyadan ahirete tahallük eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz.
Katil zanlısı Rüstem Elibol'un ruhsatsız silah kullanmak, yaralama ve tehdit suçlarından beş, Elibol'a yardım eden kişilerden birinin de cinsel istismar suçu olduğu öğrenildi. Ayrıca Bahar Aksu şiddet gördüğü ve tehdit edildiği gerekçesiyle iki bin yirmi yılında Rüstem Elibol'u şikayet etmiş, üç kez de uzaklaştırma kararı almıştı.
Hanımın ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
otuz dört yaşındaki Bahar Aksu memleketi Edirne'de gözyaşları içerisinde son yolculuğuna uğurlanmıştı.
Kendisine dünyadan ahirete tahallük eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz.
Evet efendim, maalesef bir gencecik kadın daha toprağa verildi. Eski eşin, bakın altını çiziyorum, eski eş, yani artık herhangi bir evlilik bağı altında değiller. Hoş olsa ne olur, o da ayrı bir konu.
Ee, ben böyle sinirleniyorum ama değerli avukatımız Mertcan Nacar alışık benim böyle e, sinirlenmelerime. Hoş geldiniz sevgili Mertcan Nacar.
Hoş bulduk Pınar Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi e, zaten gözler önünde maalesef kameralara biri de güzel güzel çektiği için e, yardım etmek yerine e, böyle bir görüntü ve şu anda bir cenaze töreni. Ama e, yeni görüntüler şunu destekliyor. E, biz tabii istiyoruz ki azami cezayı alsınlar, en üst sınırdan alsınlar. Şimdi elimizdeki yeni doneler bunların gidip geldiği, üç dört gün burada pusu kurduğu, yani bunu artık hani e, beraber birkaç kişi yapıldığı için böyle bir örgütlenerek işe girer mi? Ondan sonra işte e, ciddi bir tasarlama ve planlama var. Çünkü muhtemelen siz çok iyi biliyorsunuz bu işleri, diyecek ki e, öldürmek e, saikimiz yoktu. Arabaya atacaktık, birazcık konuşacaktık. O e, öyle yapınca anlık gelişti gibi gibi. Bunların hepsini nasıl bertaraf ederiz Mertcan Bey?
Yani güzel tahlil etmişsiniz. Ee, şüphelilerin yapacağı savunma bu yönde olacaktır. Ee, fakat burada birkaç gün önceden gelip olay yerinde keşif yapmaları tasarlayarak ve fikir ve eylem birliği içerisinde, yani örgüt suçu burada çıkmaz. Çünkü e, tek eylemden örgüt olmaz. Belki daha önceki eylemlerini de değerlendirmek gerekir. Bunlar suç birliği içerisinde mi? Hani bir emir komuta zinciri var mı? Yani e, örgütte bir hiyerarşi olması lazım. Onun biraz daha şeyleri farklı, denklemleri farklı.
Hı hı.
Ama e, kesinlikle ve kesinlikle planlayarak adam öldürme suçu vuku bulmuştur. Yani daha önceki kanunda da teammüden adam öldürme diye geçiyordu. E, burada üç kişi fikir ve eylem birliği içerisinde, bir kişi de arabayı kullanıyor galiba değil mi? Toplamda dört kişiler.
Evet, dört.
Toplamda dört kişiler.
Dört kişiler.
Fikir ve eylem birliği içerisinde kadını belki orada şeyde e, gittikleri yerde, götürecekleri yerde katletmek üzerine alıkoymak için uğraşıyorlar. Kadın e, direnç gösterince de sokağın ortasında infaz etmişler kadını. Yani e, hukukla da açıklanacak pek bir durum yok. Açıkçası bu insanlığını sorgulamak lazım herkes. Yani bu böyle e, nasıl söyleyeyim size, sokaktan geçen insanların da müdahale etmemesi, edememeleri, insanların bununla ilgili yaşadıkları kötü tecrübeler var. En yakında Kadir Şeker örneği.
Ay o, o şey, o Kadir Şeker olayına gelince ben sinirleniyorum, o yüzden <laughs> girmeyelim.
Yani
Çünkü o biraz farklı bir olay biliyorsunuz.
evet evet haklısınız.
Yani o kadar masumane bir olay değil o.
Yani
Ee, değil.
değil ama e, top şöyle, kanun e, şunu öngörmüş. Meşru müdafaa sadece kendi lehinize değil, üçüncü kişiler lehine de olabilir.
Elbette.
Yani burada bu kadının kaçırılması için, kaçırılmaması için e, dışarıdan gelecek bir müdahale durumu söz konusu olabilirdi. Orada geçen bir vatandaş, hani siz ne yapıyorsunuz, bırakın kadını deyip belki mukavemet gösterebilirdi.
Ha, mesela e, ürkebilirlerdi. Birileri bizi izliyor deyip kaçabilirlerdi. Yani şöyle bir şey, çok özür dilerim Mertcan Bey.
Kaçabilirlerdi.
Şimdi bir görüntü çekebilecek kadar o mesafede durabiliyorsanız e, korku durumunuzu da sorgularım ben.
Evet.
Şimdi mesela ben orada biri birine saldırıyor, gerçekten bir korkma eylemim olsa Kaçar kendimi bir yere saklamaya çalışırım.
Tabii.
Öyle değil mi?
Tabii.
Yani oturup eğer siz bütün görüntüyü silah başında patlamaya devam ederken korkusuzca çekebiliyorsanız bana kimse orada geçen gün öyle dedim, dalyan gibi adamsınız dışarıdan bakıldığında.
Evet.
Şu adamı itmeye bile cesaret etmediler yani.
Evet, edememişler, etmemişler. Bazıları kendi başına bir şey gelmesinden korkuyor. Bazıları hani evli karı koca ya da eski eş durumundan dolayı araya girmekten çekiniyor. Ama e, maalesef gün geçmiyor ki biz böyle bir olay görmeyelim. Yani çok sık tekrar eden olaylar. Hani bu yapılan bir erkeklik de değil. Bakın onu da söyleyeyim burada. Yani e, hukukçu kimliğimin dışında bir insan olarak yani bir erkek bir kadına, kendini savunamayacak bir kadına böyle bir şiddet eylemi içerisinde bulunmaz, bulunamaz.
Bravo.